Acaba onlar Abir'i bulabildi mi? Ben bir Akşu'yu arayayım.
Tamam.
Büyük baba, Abir bulundu.
Hey!
Abir?
Canım, sen nereye gittin? Seni çok merak ettik.
Abinav, nerede buldun? O iyi miydi peki?
Evet oğlum, seni çok merak ettik.
Kardeşim, neredeydin sen? Ben de senin gelmeni bekliyordum.
Daha kaç defa evden kaçacak? Abinav, neredeydi?
Söyleyeyim mi?
Hiçbir şey olmadı. Şey, kimse doğum gününü kutlamadığı için küsmüş. Bu yüzden arka bahçeye gitmiş. Ona evde sürpriz yaptığımızı söyledim. Bu kadar.
Yalan söyleme anne, öyle olmadı. Baba, artık evdeyiz, indir beni. Onlara gerçeği söyleyeceğim. Hepiniz doğum günümü unuttunuz. Bir tek doktor amca unutmadı. Benim için bir Ö P verdi.
Ö P mi?
Açılımı özel parti demek. Çok havalı.
Sen abinin yanında...
O da mı burada?
Bilmiyorum ki.
Amcam seninle miydi? O bana her şeyi söyler. Bu sefer neden haber vermedi?
Sen de orada olmalıydın. Çizgi film karakterleri vardı. Doktor onlarla dans etti. Bana birkaç tane de hediye verdi.
Abhimanyu ailemizin çoğuna bizden daha fazla bağlı değil mi?
En azından şunu düşünmeliydi. Abir çocuk ve herkes çok merak etti. Abir'i bizim iznimiz olmadan nasıl yanına alabilir?
Üzgünüm dayı. Hepsi benim hatam. Doktorun amacı sürpriz yapmak. Ama ben oynamak istedim.
Amcam bana sürpriz planladığını niye söylemedi?
Yani bizim sürprizimiz o kadar inanılmazdı ki ne Abir ne de Abhimanyu bunu biliyordu. Ayrıca neden bu kadar endişe ediyorsunuz? Baksanıza o ne kadar mutlu, çok eğlenmiş. Abhimanyu da bu ailenin bir üyesi.
O zaman o buraya gelmeliydi. Hepimizle birlikte kutlamalıydı. Neden haber vermeden Abir'i aldı?
Ee, şey, bence biz bunu unutalım. Şu an en önemlisi şu ki Abir'imiz sonunda evine geri döndü. Muskan, hadi canım ona özel doğum günü kıyafetini giydir. Sonra da pasta keseceğiz, tamam mı? Hadi bakalım hazırlan.
O zamandan beri babası gibi hissettim. Sonra Akshara bir gün bana onun babası ol dedi. Bir çocuğun bu dünyada bu şekilde babasız büyümesinin ne kadar zor bir durum olduğunu hiç biliyor musun sen Bay Abhi? Yerimde olsaydın sen ne yapardın? Söyler misin? Akshara'ya bu kadar karşı gelip bana hiç Abir'den bahseder miydin?
Bu yüzden aranı kimseyle iyi tutamıyorsun. İnsanları kırıyorsun. Tıpkı beni, tıpkı beni kırdığın gibi. İleride sadece benim ve Abinav'ın oğlu Abir'i değil, kendi oğlun olan Abir'i de kıracaksın, değil mi?
Benim tüm bu gerçekleri anlayamadığım doğru mu? Belki de Bay Sharma ve Akshara haklıdır.
Teşekkür ederim doktor amca. Bu benim en iyi doğum günümdü.
Hayır, hiçbir sorun olmadı. Ufaklığın benimle ne kadar mutlu olduğunu kimse fark etmedi. İnsanlar sadece bir annenin şefkatini fark edebilir. Ama bugün bir babanın inadını da görecekler.
Vay canına, bu pasta çok güzelmiş.
Hiçbir şey anlamıyorum. Abhi neden bütün bunları yapıyor?
Hadi Abir, pastayı kes yoksa ben gelip kesip yiyeceğim.
Tamam tamam.
Hadi mumları üfle, hadi.
Tanrı seni çok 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 mutlu etsin. Hep sağlıklı ol. İyi ki doğdun canım oğlum.
Ağlama anne.
Tamam, ağlamayacağım.
Of of Abir, hadi git babana pasta yedir yoksa ben de yiyeceğim.
Yediriyorum.
Hey bakın amcam da geldi.
Doktor amca.
Harika. Babasına yedirmek yerine Abhimanyu'ya mı gitti? Çok garip.
Üzgünüm doktor amca, bu pasta babam için. İlk önce anne ve babaya verilir, sonra misafirler yer. Baba, sen pastayı götürdüm diye çok mu üzüldün? Geri getirdim ama.
Hayır canım. Pasta için hiç üzülmedim.
Geri getirdim ama. Bak bak pasta neredeymiş? Aa.
Doğum günün kutlu olsun.
Oh, olamaz. Özür dilerim doktor amca. Babam bırakmadı. Bu yüzden hediyeleri almayı unuttum.
Önemli değil. Burada var. Onlar unutur. Ama ben unutmam.
Ruhi, hadi kızım eve gidelim.
Ama büyük anne, daha yeni geldik. Abir'i aramak için zaman harcadık. Lütfen büyük anne.
Ruhi sözümü dinle canım. Hadi.
Büyük anne dur. Benim hatırım için kal. Sadece on beş dakika. Sonra ısrar etmeyeceğim. Lütfen büyük anne.
Bir canım, e, çok üzgünüm ama biz çok geç kaldık. Yapacak işler var. Bu yüzden gitmeliyiz.
Peki. Biraz daha kalsanız iyi olurdu ama.
Anne, ufa...
Evet, e, biz artık gidelim. Ha? Ha. Abir, bu... Ben bunu senin doğum günün için aldım canım.
Abir, teşekkür et.
Mutlu yıllar. Teşekkür ederim. Her zaman sağlıklı ve başarılı bir çocuk ol canım.
Teşekkür ederim Tanrım. Oğlum babaannesinden hayır duası aldı.
Abir.
Bana hediye aldınız. Bu da benden size bir jest.
Gerçekten mi? Eğer hediye almasaydın yine de onlara jest yapmaz mıydın? Yapardın değil mi?
Ee, tamam, biz gidelim. Hoşça kalın.
Görüşürüz millet.
Baba, baba.
Ufaklık.
Ufaklık. Canım oğlum, benim oğlum. Üzgünüm. Bir oğlum olduğunu bilmiyordum. Ama baban seni çok seviyor oğlum. Aramızdaki bağ bir isim, bir anlam veremiyordum. Ama artık veriyorum. Neden bu kadar değerli olduğunu çok iyi anladım. Sen benim, benim oğlumsun.
Hey Muskan, ne oldu? Yüzün neden böyle kızardı?
Ben mi?
Ha?
Şey, hayır, iyiyim. Sadece sana öyle gelmiştir herhalde.
Onun nesi var böyle? Amerika'ya gidiyoruz ama onun umrunda değil.
Akshara nerede?
Aslında onun babası sen değilsin. Abhinav Sharma, Abir'in asıl babası. Bugün benim kararım senin hakkından daha büyük. Onun babası olamazsın. İstesen de buna izin vermem.
Anne şuna baksana. Bak ben sana şimdiden şunu söylüyorum. Çocuklarım ya terapist olacak ya da doktor.
Hmm. Hı hı.
Kesin doktor olurlar. Bu ailemizin itibar meselesi ve asil bir meslek. Büyüdüklerinde bana teşekkür edecekler. Ve dinle. Lütfen reddetme. Üç yaşına geldiklerinde onları futbol ve yüzme için özel kurslara göndereceğiz anne.
Hmm. Aman Tanrım.
Bak, dans, müzik, şarkı söyleme, bunları da iyi bilmeliler.
Evet.
Aktivite yaparlarsa şey, onlar çok daha iyi büyürler.
Hmm, evet.
Anne, şu an sadece girişi doldurdum.
Hmm.
Doğduklarında tüm evi oyuncaklarla dolduracağım.
Aman Tanrım abi.
Anne, anne ben yakında baba olacağım. İki tane çocuğum olacak. Göreceksin. Ben gerçekten çok iyi bir baba olacağım. Dünyanın en iyi babası sadece ben olacağım. Gör bak.
Abi? Abi? Oğlum? Ne oldu? Abi sen... Sen hastaneye gitmedin mi ha? Her şey yolunda mı? Neden konuşmuyorsun? Konuş oğlum. Abi sen Goenka ailesine mi gittin? Orada bir şey mi oldu ha? Söyle oğlum. Bir şey söyle. Bak çok korkuyorum hadi.
Anne.
Söyle. Abi hadi oğlum söyle ne oldu hadi. Oğlum?
Böyle büyük bir şeyi, böyle büyük bir şeyi nasıl saklarım? Bunu asla yapamam. Hayır, ben bunu Abhinav'a söyleyeceğim. Ayrıca yarın Amerika'ya gidiyoruz. Ama Abhimanyu, Abhimanyu sessiz kalmayacak. Gerçeği söyleyecek. Herkese, herkese anlatacak. Her şeyi mahvedecek. Abhimanyu, Abhimanyu gerçeği biliyor. Eminim Abir'i bu kadar kolay bırakmayacaktır. Onu çok iyi tanıyorum. Onu bırakmayacak. Biliyorum, bırakmayacak. Ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Hey bayan! Lütfen arabanızı çekin. Yolu kilitlediniz, görmüyor musunuz? Lütfen kenara çekin. Yoksa polisi arayacağım.
Anne, Abhimanyu ona Abir'den mi bahsetti acaba?
Sen iyi misin? Bir şey olmadı değil mi? Arabandan duman çıkıyor. Bu yüzden seni hızla çıkardım. Sen ne yapıyorsun ha? Daha dikkatli sürmelisin. Ya bir şey olsaydı? Neyse ki şoför fren yaptı. Yoksa kaza yapıyorduk az kalsın. Çok şükür bir şey olmadı. Ama daha dikkatli olmalısın. Yarın yola çıkacaksın. Ya bir şey olsaydı? Biliyorum. Sen Abir'i tedavi için Amerika'ya götürüyorsun. Ne olursa olsun, aramızda ne geçerse geçsin. Ben Abir için kesinlikle kötü bir şey dileyemem asla. Biliyorum, onu görünce sanki ben onunla bir bağım varmış gibi hissettim. Aslında abinin annesi olarak seni affedemiyorum ben. Ama sana söz veriyorum. Kendi oğlumla birlikte senin oğlun için de dua edeceğim.
Umarım Tanrı çok yakında onu iyileştirir. Şunu bilmelisin ki Amerika'ya gitme kararın sadece Abir için değil, burada kalanlar için de çok önemli.
Anlaşılan Abhimanyu ona henüz gerçeği söylememiş. Ama neden?
Ben böyle bir şeyi anneme söyleyemem. Bu kadar zayıf olamam. Çünkü ufaklık için savaşmak zorundayım. Oğlum için savaşmak zorundayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.